Selam, selam. Ne haber, ne haber güzel insan? Ne haber, ne haber? Umarım her şey yolundadır ve kendini çok iyi hissediyorsundur. Yolundadır ve kendini çok iyi hissediyorsundur. Ben iyiyim. Bugün o mu, bu mu, o mu, bu mu soruları soracağım sana, sana, sana ve kendim de cevaplayacağım tabii ki. Aklıma gelen random o mu bu mu tarzı sorular. Bu arada evimde değilim gördüğünüz üzere. Şunu çıkarttı sesi çok seviyorum. Bakü'deyim şu an, o yüzden ama bu videoyu yüklediğimde muhtemelen Hollanda'da olurum tekrar. Ama şu an Bakü'deyim ve kendi ışığımı getiremedim buraya, malum kocaman bir şey çünkü. O yüzden burada bir lamba buldum. Yani led bir ışık buldum ve onunla aydınlatmaya çalıştım çünkü bu olmayınca çok karanlık oluyor. Bakın. Çok kötü. O yüzden böyle yaptım ama böyle de ideal değil. O yüzden kusura bakmayın eğer ışık ya çok fazla şey şikayet alıyorum. Işık çok göz yoruyor falan diye onu ayarlamaya çalışacağım, söz. Ya şu an bir tık daha loş galiba. Hani eski ya bundan önceki videolarıma nazaran daha karanlık bir ortamdayız. Umarım hani editlerken de Allah, odada sinek var ve kedim o sineği kovalıyor, yakalamaya çalışıyor, kafayı yedim. Neyse, o yüzden ne diyordum, editlerken de bu işte videonun bir tık daha hani ışığını kısacağım. Yani exposure azaltacağım. O yüzden umarım daha iyidir şu an, gözümüze daha iyi geliyordur. Aman daha fazla, daha fazla, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Geçelim, geçelim. O zaman kediden bahsetmişken o meşhur soruyla başlayayım. Kedi mi, köpek mi? Kedi mi, kedi mi, köpek mi? Kedi insanı mısın, köpek insanı mısın? Ben eskiden delice bir şekilde köpek insanıydım. Yani kedi sevmezdim demeyeyim, her türlü hayvanı seviyordum tabii ki ama yani hiçbir zaman kedi sahibi olacağımı düşünmüyordum. Yani köpek gitti benim için. Ama insan kedi sahibi Olunca değişiyor tabii ki. Sonra kedim oldu. Kedim olduktan sonra kedi insanı oldum. Çünkü kedilerin ne kadar yanlış anlaşıldığını fark ettim. Hani ben de eskiden yani kediler daha nankördür, kediler sahibini sevmez, umursamaz falan diye düşünüyordum ama en azından benim kedim öyle değil yani. Hatta annemler dalga geçiyor, şu an Bakü'deyiz ve işte aşağı iniyorum, yukarıda beni bulamıyorsa hemen miyavlamaya başlıyor, ortalığı inletiyor. Ben aşağıdan sesleniyorum, koşarak yanıma geliyor, bütün evde hani peşimden dolaşıyor falan. O yüzden nankör falan değil kediler. Lütfen bu bilgi hani kim attıysa ortaya sussun. Yalan mı? Başka? Yani ben kedi diyorum, sen ne diyorsun? iPhone mu? Android mi? Bu soru da çok çelişkili bir soru. Beni bilen bilir. Apple hastasıyım. Apple tabii ki. Eskiden Android kullanırdım, Samsung kullanırdım ve deli gibi Samsung savunuyordum. Sonra iPhone kullanmaya başladım ve her şey değişti. <laughs> Yani kusura bakmayın burada çok etrafa bakıyorsam, çünkü kedim etrafta dolaşıyor ve çok fazla poşet var etrafta, hani ısırır yer bir şey yapar diye korkuyorum o yüzden. Yani ben Apple'cıyım. Peki sen? Peki, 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 peki sen? Onun dışında Türkiye'de yaşamak mı, yurt dışında yaşamak mı? Türkiye mi, yurt dışı mı? Türkiye mi, yurt dışı mı? Sence sen hangisini isterdin? Şu an Türkiye'desiniz çoğunuz biliyorum. Ama seçme şansın olsa Türkiye'de mi kalırdın yoksa yurt dışına mı taşınırdın? Benim için ben biliyorsunuz Bakü'de doğdum, yani Azerbaycan'da doğdum, Bakü'de büyüdüm. Sonra ergenlik yaşlarımda Ankara'ya taşındım. Birkaç sene orada yaşadım. Üniversite okudum. Sonra üniversiteyi bıraktım. Hollanda'ya taşındım. Yani hem Azerbaycan'da hem Türkiye'de hem de Hollanda'da yaşamış biri olarak söylüyorum. Ben kesinlikle Hollanda'da yaşamayı tercih ederdim. Ki o yüzden yani yaşıyorum. Çok fazla sebebi var. Şu an girmeyeceğim yani sebeplere saymaya başlarsam <laughs> 30-40 dakika sürecek bu video. Ama benim cevabım bu yönde. Ha, kötülemek amaçlı söylemiyorum. Tabii ki de her ülkenin sevdiğim veya sevmediğim yönü var. Geçen videomda da hatta Hollanda'nın sevmediğim yönlerinden bayağı bahsetmişim ve şey diye video isteği geldi. İşte Avrupa'ya özenen gençlerimiz için işte Hollanda'nın kötü yanlarını anlattığım bir video çek, böyle bir video çekmem. Öncelikle onu söyleyeyim çünkü hani gerek yok yani, çünkü Hollanda ile ilgili kötü bulduğum 2-3 şey vardır ama hani adamlar beni ülkelerine almışlar, ben orada okuyarak bir şekilde hayatta kalmaya <laughs> çalışıyorum falan bile bu nankörlüğü yapmam yani, oturup kötülemem. Böyle bir imkanım var yani, o yüzden yapmam. Ama hani tabii ki de her ülkenin iyi ve kötü yönleri var. Ama benim tercihim Hollanda'da yaşamaya devam etmek. Peki sen eğer yurt dışı diyorsan hangi ülkede yaşamak isterdin? Hangi ülkede yaşamak isterdin? Türkçe ASMR mı? İngilizce ASMR mı? Türkçe ASMR mı? Türkçe ASMR mı? İngilizce ASMR mı? Ben eskiden hem Türkçe hem İngilizce izliyordum. Hem Türkçe hem İngilizce, hem Türkçe hem İngilizce. Ama sonra Türkçe izlememeye başladım. Bunun nedeni niye bırak? Ha, tamam hatırladım. Niye anlatayım şimdi, çok komik. Ben ilk başladığımda videolarıma selam diye giriş yapıyorum diye herkes bana Mehtap Siyagil'e özeniyorsun, özentisin, işte yok kopya çekiyorsun, yok şöyle yapıyorsun, böyle özgün değilsin falan diye çok fazla kötü yorum almaya başladım ve ben de eskiden ya zaten Türkiye ASMR artistlerden bir tek Mehtap Siyagil'i izliyordum. Sonra bana çok kötü hissettirdi ve şey dedim, acaba istemsizce onu gerçekten taklit mi ediyorum? Hani çok fazla izlediğim için ve bir süre izlememeye Karar verdim. Öyle olunca hani fark etmeden izlemeyi bırakmışım. Yani işte şey feedime falan çıkmamaya başladı, işte ana sayfaya falan. Öyle bırakmış oldum ama ara ara tabii ki hoşuma giden videosu arada açıp bakıyorum. Hoşuma giden videosu oluyorsa izliyorum tabii ki de. Onun dışında İngilizce, genel olarak İngilizce'de de sadece bir ASMR artistin videosunu izliyorum. O da Grace V. Grace V. Grace V. Onu ne zaman söylesem anlamıyorsunuz ya, anlamayanlar oluyor. Grace V, hızlı konuşuyorum çünkü bazen. Yazılışı G R A C E V. Grace V. Grace V. Sarışın, mavi gözlü bir kız. Onu izliyorum. Belki de onu taklit ediyorum <laughs> şimdi, bilemem. Çünkü onu gerçekten çok izliyorum. Hani her gün onu izlemeden uyuyamıyorum ama onun dışında bir yabancı ASMR artisti izlemiyorum. Ondan önce Frivolous Fox izliyordum. İlk izlediğim ASMR artist Rus bir kızdı. Ama İngilizce videolar çekiyordu. Onun sayesinde keşfettim ASMR'ı. Aslında onun sayesinde değil de Tepki Kolik ASMR ile ilgili bir video çekmişti. O şekilde keşfetmiştim. Öyle. Sonra işte ona geç. Sonra Gentle Whispering izlemeye başladım. Sonra çok sarmadı. Sonra Frivolous Fox başladım. Bir iki sene onu izledim. Sonra işte Grace V. Şu an biraz Mads ASMR'da izliyorum. Grace V'nin ikizi, o da siyah saçlı, siyah siyah saçlı. Mads ASMR ama onu çok istemiyorum. Onu Grace V video yüklemiyorsa ve eski videoları izlemekten sıkıldıysam izliyorum. Başka sorum. Bir seçme şansın olsaydı tekrar şu anki cinsiyetinde mi dünyaya gelmek isterdin yoksa başka bir cinsiyette mi? Hani mesela şey derler ya kadınlar, işte erkek olsaydım keşke, erkek olmak kolay işte falan filan, ya da erkekler aynısını kadınlar için düşünüyor, işte kadın olmaya ne var, işte kadın olacaksın falan diye. Sen erkek mi olmak isterdin, kadın mı, erkek mi, kadın mı, erkek mi, kadın mı? Şimdi diğer cinsiyetler var falan filan derseniz, şimdi o mu bu mu olduğu için üçüncü seçenek ekleyemiyorum ki zaten üçüncü seçenek eklersem O hiçbirini kabul etmediği için yani karışıyor ortalık. Hani karşı değilim asla böyle şeylere. Homofobiktir, transfob böyle değilim. Kim ne istiyorsa yapsın ama sadece şu an soruyla soru karışıyor, o yüzden öyle sormadım. Ben şahsen kadın olmaktan çok mutluyum. Çünkü çok zorlukları var, evet. Ama zorluk seven bir insanım. Tabi bazen tehlike boyutu oluyor. Gece işte eve tek başına yürümektir, odur budur, hani böyle şeyler, klasik kadınların yaşadığı korku dolu şeyler ama onun dışında ne bileyim, makyaj yapmayı çok seviyorum. Mesela saç boyatmayı, işte bunları erkekler de yapabilir ama yani genel olarak ne bileyim böyle I'm just a girl dediğim o anları çok seviyorum ya da ne bileyim hani kızlarla, kız arkadaşlarımla işte yurt dışına çıkmak, dışarı çıkmadan önce hazırlanma evresi, mesela bir erkek olarak bunu asla yaşayamam ve bunu yaşamak çok haz veriyor. Tabii erkeklerin de başka hani o şekilde şeyleri vardır. Asla değişmem bunu. Bu duygu hiçbir şey dediği şeyler vardır. O yüzden bilemiyorum. O yüzden kadın mı olmak isterdin, erkek mi? Um, bir kez daha dünyaya gelme şansın olsa şimdiki kişi olarak mı gelirdin yoksa başka bir kişi olarak mı gelmek isterdin? Ama ailen, hayatın, arkadaşın, çevren, her şeyin değişecek. Kendin seçebiliyorsun tabii ki ama şimdi hayatında olan insanları tanımayacaksın asla. Böyle düşün. Hangisini seçerdin? Bana küçükken bu soruyu sorsanız kesinlikle değiştirmek isterdim. Çünkü adam akıllı arkadaşım yoktu. Ailemle hani ergenlikten dolayı <laughs> aram kötüydü. Kardeşlerimle de aynı şekilde. Okuldaki öğretmenlerimiz, bu arada büyüdüm ve hala aynı fikirdeyim. Hepsi deliydi. Ruh hastasıydı hepsi. Um, O yüzden hani değiştirirdim ben kesinlikle hayatımı. Şu an sorsanız değiştirmem çünkü şu an hayatımdan memnunum ve hani o zorlukları çekeceğimi hani biliyor olsam bile yine de seçerdim. Çünkü şu anki halimden, şu anki hayatımdan memnunum. Tıt tıt maşallah. Hani zorluk yaşamıyorum demiyorum, yaşıyorum tabii ki ama şeyin de farkındayım. Şanslı olduğumun da farkındayım. Hani daha zor şeyler yaşayan insanlar var, hep bunu düşünüyorum. Bunu yapmak aslında yanlışmış. Yani kötü bir şey yaşadığında hani benim yaşadığım, hani eğer çok kötü hissediyorsa tabii ki sana iyi geliyorsa ve unutmana yardımcı oluyorsa yap bu taktiği, ama eğer çok kötü hissediyorsan ve küçüklükten beri işte annem baban sana her kötü hissettiğinde duygularını önemsemeyip Somali'de aç çocuklar var falan diye hani bu şekilde senin duygularını önemsemediyse ve sen de büyüdükten sonra aynısını kendine yapıyorsan, duygularını yüzleşmek yerine aman daha kötüsünü yaşayanlar var bu ne ki falan deyip geçiştiriyorsan bu bir sıkıntı tabii ki. Çoğu insan bunu yapıyor. Sen de bunlardansan lütfen yapma, yapma, kendine bunu yapma. Herkesin derdi sıkıntısı kendine. Eğer minnacık bir şey seni kötü hissettirebilir, başkasına komik gelebilir ama sen kötü hissediyorsan bunun yaşa içinde doya doya yaşa, ağla, bağır, çağır yani. Evet. Ama konuyu dağıttım. Ama kendi hayatımı seçerdim yine. Ayan olmayı seçerdim. Bazıları diyor ki sana niye Ayan abla diyorlar. Adım Ayan çünkü. Yani. Ve son soru yine klasik sorulardan bir tanesi. Kış insanı mısın? Yaz. Kış mı? Yaz mı? Kış mı? Yaz mı? Kış mı? Kış mı? Kış mı? Yaz mı? Ben yaz insanıyım. Ama eskiden yazı daha çok severdim.
Şu an çok da sevmiyorum çünkü yazın genelde Bakü'de oluyorum ve doğruyu söylemek gerekir, konuşmadım, gerekirse Bakü'de buradan bir 7 sene önce falan taşındığım için pek bir arkadaşım yok. Bir tane arkadaşım var sadece, o da evlendiği için artık vakit geçiremiyoruz çok fazla. O yüzden sürekli ailemleyim, sürekli evdeyim ve bu durum <laughs> can sıkıyor biraz. Ben sosyalleşmeyi seven bir insanım, o yüzden kendimi karantinada gibi hissediyorum. Korona dönemlerine geri dönmüş gibiyim. Ama onun dışında ya bilmiyorum, buranın havası da artık çok sıcak geliyor Hollanda'dan sonra, hani böyle 50 derece falan gibi geliyor. Ama onun dışında hala yaz insanıyım çünkü şort giymeyi, etek giymeyi seviyorum. Mont hiç sevmem. Yağmur sevmem, kar sevmem. Hani o yüzden hala yaz insanıyım. Evet. Evet. İzlediğin için çok teşekkür ederim güzel insan. Eğer cevaplarını benimle paylaşmak istersen aşağıya yorumlara bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Çok iyi.